Koşu Info takipçileri merhaba. Bugün Efes'teyiz. Efes Ultra'ya konuk olduk.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Ayağımızın tozuyla Mahmut Hocam'a geldik röportaj yapmak için. Öncelikle Mahmut Hocam'ı biraz tanımak istiyoruz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, ismim Mahmut Yavuz. Limitsensin'in parkur direktörüyüm. Aynı zamanda kendim koşuyorum, ultramaraton koşuyorum. Dünyanın birçok yerinde koştum. Hem koşuyorum hem de koşturan biriyim. Kısaca böyle.
Evet.
Benim merak ettiğim bir konu var. Parkurları nasıl buluyorsunuz? Nasıl keşfediyorsunuz? Onlara nasıl yön veriyorsunuz parkurlara?
Şimdi şöyle, önceden yarış yapacağımız lokasyonu önce bir harita üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Harita üzerinden çalıştıktan sonra işte tarihi yerleri falan varsa oralardan geçirmeye çalışıyoruz. Emin olun ki sizin bu, yani ayağımızın değmediği hiçbir yerde kimseyi koşturmuyoruz. Bu parkurları çıkartırken yani bir patika buluyoruz, gidiyoruz, patika çıkmıyor, sonra öteki patikaya giriyoruz. Çünkü Türkiye'de hiçbir şey haritada kağıt üstünde durduğu gibi
Göründüğü gibi değil. Evet.
Evet.
durmuyor. Yol görünüyor, yol görünüyor. Ondan sonra orayı birileri kapatmış oluyor, çevirmiş oluyor. Dolayısıyla mesela örnek Sapanca'da genelde her sene bir parkurda ufak tefek değişiklikler oluyor. Çünkü burası benim arazim diyor, çeviriyor. Sağından solundan geçirmeye çalışıyorsun.
Bir sene hatırlar mısınız? Arıların saldırısına uğramıştık Sapanca'da.
Evet. Yani şöyle mesela Sapanca'da mesela Perşembe, yani biz tüm parkur işaretlerini bitiriyoruz.
<laughs>
Perşembe günü biri gelip arı koyabiliyor.
Evet, doğru.
Dolayısıyla onun için hazırlıklar, ani değişiklikler yapabiliyoruz.
Ya da oradaki köylüler işaretleri sökebiliyor.
Yani evet, ya onun parkur belirlemede şu ama sökebiliyor. Ama dediğim gibi mesela örnek, mesela bir sene Bodrum'da yaparken bir tane pastaneci ben sponsor olayım dedi. Onun yanından geçecek şekilde <laughs> biraz parkuru uzattık.
<laughs> Çok güzel, evet. Hocam ben de uzun mesafelerde sizlerin birçok yarışında yer aldım.
Evet Baki abi sen.
Burada 120 kilometreyi tamamlamış bir sporcu olarak. Hakikaten çok güzel bir parkur. Efes antik değeriyle, tarihsel değeriyle aynı zamanda hani bütün imparatorlukların hemen hemen var olduğu, işte buram buram tarih kokan bu parkur hakikaten çok güzel bir parkur ki Türkiye'de katılımcı sayısının en yüksek olduğu parkurlardan da herhalde bir tanesi.
Buram buram tarih kokan.
Siz daha iyi
Evet.
Çok kısa sürede sold out oldu zaten.
biliyorsunuz. Evet, evet. Bu kaçıncısı oldu Efes'in?
Evet. Bu yedincisi.
Yedincisini yapıyorsunuz.
Evet.
Ben iki sefer, bu üçüncü olacak inşallah. Bir seferde geldik tam kitleri alırken biliyorsunuz pandemi dolayısıyla yarış iptal oldu.
Pandemi. Evet. Ben arazideyken öğrendim. <laughs>
<laughs> O zaman siz arazideydiniz. <laughs> Biz de şöyle yaptık. Ertesi gün siz daha işaretleri sökmeden tersten koştuk biraz parkuru.
Evet. Evet.
<laughs>
Aynen. Ya aslında oradayken şey dedik, insanlar biraz tepki gösterdi. Yani madem yarış iptal olacaktı niye biz buraya kadar geldik? Yani biz dedik zaten parkur işareti koşun, koşmaya geldiyseniz koşun.
Evet, evet, evet. Koştuk. Biz de o şekilde gerçekleştirmiştik.
Evet.
Hocam sizin ayrıca kendi özel olarak bir sitenizin olduğunu da biliyoruz. My Running Club zannedersem.
Ya bir My Running Club diye bir ekibimiz var.
Evet.
Ben onlara antrenörlük yapıyorum. Yani aynı zamanda yarışlarda etmiş olduğum deneyimleri paylaşıyoruz. Online herkes işte hedefine yönelik antrenman planlaması yapıyoruz.
Evet.
Genel olarak bu şekilde.
Hocam biz de Koşu Info olarak bu oluşumda koşu sporunu bir yaşam tarzı haline getirmek, yani sloganımızda bu tutkuyu paylaşanları bir araya getirmek amacıyla, evet, koşuyu eğlenceli hale getirip sevdirmek bir bakıma.
Koşuyu eğlenceli hale getirmek.
Kendimiz de bu parkurlarda doğal olarak koşuyoruz. Bizler de çok severek koşuyoruz. Koşmaktan bu işlere zaman ayıracağız, koşacağız mı ona henüz karar vermiş değiliz herhalde.
Hangisi daha keyifli Baki abi?
Vallahi şimdi bu kadar uzun mesafeler koşup da yani koşmak daha güzel gibi geliyor ama burada da çok hakikaten sizler sayesinde, tanışmalar sayesinde buraların keyfi de ayrı.
Medya tarafı da zevkli ve keyifli.
Sizler daha çok içindesiniz. Ana şeylerden bir tanesi bu. Türkiye'de toplamda 6 organizasyonumuz var hocam. Sapanca var, burası var. Efes Ultra var, Sapanca var.
Şimdi şöyle Efes Ultra, Latmos, Sapanca, Filikutlu, Bodrum bu sene Aladağlar.
Filik Ultra vardı, Latmos var. Evet.
Bu sene Aladağlar yani ekle.
Aladağlar'da sizde. Çok güzel, çok güzel. Vallahi kolay gelsin. Herhalde şu birkaç gün sizin için uykusuz geçecek. Çünkü ben 120 koşarken siz gece 11 saat 1'di herhalde Zeytinköy müydü?
Evet.
CP, Zeytinköy CP'de o sene de çok yağmur yağmıştı.
Evet.
Parkuru su basmıştı belki hatırlarsınız. Bizi bir karayoluna yönlendirip girmeyin oraya dediniz.
Evet. Evet.
Parkuru orada değiştirdiniz öyle diyelim.
Aynen, aynen. Yoksa çamura saplanacaktınız.
<laughs> Evet, çamura saplanacaktık. Hiç başaramayacaktık herhalde. Kalacaktık orada karayolunun kenarındaki bölümü kullansak.
Evet. Aynen.
Siz yolda arabayla geldiniz, gece bizi yönlendirdiniz. Emeklerinize sağlık.
Sağ olun hocam.
Hakikaten bunların her bir koşu bir anı biriktiriyor aslında.
Teşekkür ederim. Aynen.
Sizlerle evet bir tecrübe biriktiriyor, bir anı biriktiriyor.
Aslında her bir koşu bir tecrübe biriktiriyor bir anı.
Bizler de sizlerle birlikte olmaktan çok çok memnunuz. Bugün çok daha farklı bir kimlikle geldik sizin organizasyonunuza Koşu Info olarak. İnşallah biz de bu güzel organizasyonda yarın Yunus 27, ben 42, kamera arkasında Umut arkadaşımız 27, bir de teknik ekipten benim yeğenim aynı zamanda Çıray var. Bugün çekimlerde ve teknik bölümlerde bize destek oluyorlar. Size çok yoğunsunuz şu an. Telefonlarınız susmak bilmiyor.
<laughs> Aynen.
Koşu Info için anca sizi yakalayabildik. Limit Sense'deki tüm arkadaşlar bugün hakikaten çok yoğunlar. Size bu ayırmış olduğunuz vakit için, bu paylaşımlarınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Yarın inşallah parkurda sizi görürüz ama siz 120'lerle beraber giderseniz göremeyiz.
Evet. Yani 120. Ya şöyle başta beraber başlayacaksınız siz 42.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz.
Görme şansınız var.
Yarın sabah da kısa bir çekim yapacağız start alanında. Orada da yine güzel saatleri, güzel dakikaları Türkiye'den gelen, hatta yurt dışından da bildiğim kadarıyla katılımlar var. Tüm koşucularla birlikte biz de o güzel saatleri ben saat 7'de, Umut ve Yunus 8.30'da başlayarak gerçekleştireceğiz.
Bizler 8.30'da.
Yani herkese keyifli koşular diliyorum.
Çok
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
teşekkür ederiz bizlere değerli
İyi günler.
İlgilerinize sağ olun.
vaktinizi ayırdığınız için.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Biz takipte kalın.
<laughs> Hocam.
Teşekkürler.